Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, yeni sezonun hayırlı olmasını diliyorum. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı Trendyol Süper Lig sezonu başladı. <clears throat> Evet, herkese sağlıklı ve mutlu bir günler diliyoruz. Tabii ki sporculara tabii başarılar, takımlara da başarılar diyoruz. Evet, haftanın açılış maçıyla değerlendirmelerimizi yapabiliriz. Ay, bu arada da <clears throat> üç tane takım maç yapmadı. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Başakşehir Avrupa Kupalarında maçları olduğu için ertelendi. Aslında ben ertelenenlere de karşıyım, onu da söyleyelim yani, çünkü zamanında Galatasaray'da yapmışlardı. Bunlar hoş bir şey değil. Yani yapılmadı diyor, yapıldı işte. Şimdi bence ligin kalitesi de üç günde bir maç yaparsanız daha kaliteli olur diye düşünüyorum. Çünkü buna alıştığınız zaman Avrupa'da da başarılı olursunuz. E yarın maçlar başladığı zaman ne olacak? Mesela basketbolda öyle. Hatta iki günde bir maç yapıyorlar. Muhteşem bir olay. E o zaman burada da bunu yapmak zorundasın yani. Başka çözüm yolun yok. Çünkü diğer takımlar da aynı yollardan geçiyor yani. Yurt dışındaki takımlar. Biz de ona alışmamız lazım. Ona göre de hareket etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Neyse yani tabii sonuçta yapılmış ama onun sonunda da başarılar da gelirse iyi olur. Ama sonuçta şöyle başarısızlık geldiği zaman bahanelere de sığınmamak gerekir diye düşünüyorum. Haftanın açılış maçında Gaziantep kendi sahasında Galatasaray, şampiyon Galatasaray'ı konuk etmişti. O da penaltılar, ilk penaltı penaltı normalde yani baştan şunu söyleyelim yani şimdi ama şöyle söyleyeyim, şunu da söylemekte yarar var. Tam Galatasaray penaltı kazanıyor bilmem ne, hakemler yardım ediyor ama Galatasaray'da futbolunu oynamaya devam ediyor. Bunu hep ben söylüyorum. Yani de söylemek zorundayız çünkü siz ne kadar iyi oynarsanız o kadar başarılı olursunuz diye düşünüyorum. Oynamak zorundasınız. Ha, tabii ki penaltılara sığınmamak lazım, daha iyi futbol oynamak lazım ama şimdi şunu da söylemekte yarar var. Galatasaray geçen sene gücünden düşük. Onu da söyleyeyim. Gaziantep'te e, Selçuk varken mesela çok başarılıydı. Ama henüz o şeyi yakalayamadı. Golleri, şimdi takımlar oynamaya, futbol oynamaya ne zaman başlıyor? İşte başlangıçta bir oynar gibi yapıyor, ondan sonra bırakıyor. E, rakibinin gücünü de kabul ederek orada ceza sahasının önünde durursan o zaman gol yememe ihtimalim var mı? Yani bunu da söylemekte yarar var. E şimdi siz futbolunuzu direnç göstererek oynarsanız başarılı olursunuz. Yoksa başka türlü nasıl başarılı olacaksınız yani? Galatasaray kazandı sonuçta. Ha, şunu söyleyelim. E, Gaziantep'e de penaltılar verilse daha mantıklı olacaktı. Gene Galatasaray kazanırdı ama en azından üç iki olurdu. Başka bir şey olurdu. Ama bunu da yapmakta yarar var. E, her pen şimdi mesela her hareketi de penaltı. Zaten penaltı almak için çalışıyorlar. Buna da dikkat etmesi lazım. Takımlar hala buna da uyanamadıysa da yapacak bir şey yok. Galatasaray'da görev yerine getirmeye çalışıyor. Bu kadar basit. Hakemler de sen, şimdi hakemler bazen işte bak penaltı olacak penaltı diye vermiyor. Penaltı olmayacağı da penaltı olarak veriyor. Ama burada ilk şeyde tuttu formasından çekti ve düşürdü. E, penaltı mı penaltı yani bana göre. Onu, yani, ama öbür tarafta Gaziantep'e de yapılan penaltı onu da verilmesi lazım diye düşünüyoruz. Evet, Samsunspor kendi sahasında Gençler Birliği'ni iki bir yendi.
Aynı şey başkent temsilcisi Gençler Birliği, bu arada hoş geldin diyelim. Ama şöyle şunu da söylemekte yarar var. E, futbolunuzu oynamanız lazım. E, Samsun sürekli oynuyor. Gençler Birliği iki sıfır olduktan sonra oynamaya başladı. Onu söylemek zorundayız. Çünkü Samsunspor zaten geçen sene iyi giden bir takım. Avrupa Kupalarında da başarılı bir serüven izliyor. Bakalım yani sonunu getirebilirim. Ama şimdi şöyle söylemek lazım. Futbolu başlar başlamaz maçın sonuna kadar oynadığınız zaman başarısız olma ihtimaliniz yok. Bu Samsun için de geçerli, Gençler Birliği için de geçerli. O nedenle de doğru, doğru düzgün futbolunuzu oynayacaksınız. Bu hangi spor branşı olursa olsun sonuna kadar mücadelenizi sergilediğiniz zaman başarılı oluyorsunuz. Hatta son dakikalarda gol de atabilir mi Gençler Birliği? Atabilir. Berabere de kalabilir. Ama amaç beraberlik üzerine ise zaten başarı o olma ihtimaliniz var mı? Yok yani. Onun için ya kazanmak yani amaçlı oynarsanız en azından berabere kalırsınız. Siz bunu yapmıyorsunuz. E sonradan e, eskaza bir golle kazanırsam falan. Yani Türkiye liglerinde bakıyorsunuz düşen takımlarda, yükselen takımlarda hep bu e, mantık üzerine oynuyorlar. Bu da yanlış bir şey diye düşünüyorum. Ya futbol sonuçta doksan dakika çıkarsın oynarsın. E şimdi öyle de kaybediyorsun, öyle de kaybediyorsun. E şimdi e, biraz daha iyi futbol oynayıp da yine kaybedeceksen kaybetsen daha mantıklı değil mi? Ama şimdi bakıyorsun e şimdi şimdi mağlup duruma düştün zaten. E zaten futbolunu oynasan yine aynı şey olmayacak mıydı? Düşüncem bu yönde. Yani futbol oynamak lazım. Oynayarak kaybetmek ve kazanmak mantıklıdır. Evet, onu da ilke olarak oynayarak kaybetmek ve kazanmak. Bu kadar basit yani. O daha güzelleştirir yani olayı. Yani eğer ligin kalitesinin artmasını istiyorsak bunu yapmak zorundayız. Ya zaten işi bu. Yani doksan dakika boyunca gereken performansı göstermek zorunda. Hesap nokta com Antalyaspor e, kendi sahasında Kasımpaşa ile karşı. Aynı şekilde şimdi bakıyorsunuz e, Kasımpaşa da mesela Antalyaspor aslında <clears throat> futbol olarak fena değil ama yine şimdi geçen senekinden bir fark göremiyorum yani. Sadece bir golü atalım, e, yenelim, onun üstüne yatalım kafasına bak. İşte bunlar yanlış. Baştan bu işi sıkı tutmak lazım. Lig başlar başlamaz. Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Düşme hattında da değilsin şu anda. Ama futbol oynamanız lazım. Ya. Bütün mesele burada ya. Bu futbolu doksan dakikaya yayarak güzelce o gelen seyirciye de muhteşem bir e, resital sergilemeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Kasımpaşa e, beklediğimiz gibi olmadı yani. Ama Antalyaspor'da yani görevini yerine getirdi. Normal yani. Kasımpaşa'da biraz düşüş var. Geçen seneki futbola göre biraz zayıf kaldı diye düşünüyorum. Ama e, futbol olarak Antalyaspor biraz daha iyi olduğu için de ve kazandı. Ha, sonuçta da korumayı da bildi skoru. O kadar. Zaten hedef üzerine, o hedef üzerine konuyor. Halbuki farka gidebilirdi. E, zaten iki sıfır yapmışsın. Devam etsene. Ne yazık ki yapmıyorlar.
Evet, e, Çaykur Rizespor kendi sahasında Göztepe'ye üç sıfır yenildi. Göztepe dolu dizgin geçen sene kaldığı yerden Saylam'la beraber gitmeye devam ediyor. Gerçekten tebrik etmek lazım. Onun için de <clears throat> Göztepe gerçekten hani futbol, Rize Spor da mesela İlhan Palut bak teknik direktörler de değişmedi. Aslında muhteşem futbol sergilemeler gerekiyor ama golleri atan Göztepe, e, futbol oynamaya çalışan da Rize Spor vardı. Yetersizdi. E, Göztepe karşısında böyle davranırsanız tabii o da cezayı keser. Göztepe'de iyi futbol oynuyor yani. Oynamıyor dersek yani hele seyircisi karşısında daha da muhteşem oluyor. Şimdi deplasmanda da kazanmayı başardı. Geçen sene de bunu yapıyordu. Tebrik etmek gerekiyor. Rize Spor'un da dersine iyi çalışması gerektiğini görüyoruz. Evet. İKAS Eyüpspor, e, e, Tümosan Konyaspor'a dört bir yenildi. Hem de kendi sahasında. Aslında en çok şaşırtan takımlardan birisi bu oldu yani bana göre. Çünkü Eyüpspor geçen seneki Eyüpspor'dan eser yok. Futbol oynamaya çalışıyor ama Konyaspor kaldığı yerden İrfan Hoca, o tarafa da Selçuk geçti Selçuk. Bak, yalnız Konyaspor iyi. Eyüpspor'un bir toparlama dönemi olacak herhalde, bilmiyorum. Ama geçen seneki futbolundan uzak olduğu kesin ve Konyaspor hem e, güzel futboluyla bol gollü kazanarak ilk haftanın lider olmayı da başardı. Konyaspor tebrik etmek üzere ediyoruz. İrfan Hoca'yı da gerçekten iyi futbolla beraber, bol golle beraber e, bunu Eyüpspor yapıyordu. Eyüpspor'a da gereken cezayı da vermiş oldu ve liderliği de kapmış oldu. Yani üç takım oynamadı. Fakat şampiyonun da oynadığı halde şu anda ilk haftanın lideri de Konyaspor oldu. Konyaspor gerçekten e, iyi futbolla beraber galibiyeti de elde etti ve liderlik koltuğuna da oturmuş oldu. Bakalım onu ne kadar sürdürür, onu da hep beraber görürüz. Ama iyi futbol oynamaya devam ettiğini sürece de haftaya da kendi sahasında olacağı için daha da başarılı olur diye düşünüyorum. Evet, Karagümrük e, maç yapmadı zaten. Kayseri aynı şekilde, yani bunlar Fenerbahçe'nin rakibi de şey Alanyaspor'da, o da yapmadı. Evet, haftanın son karşılaşması, yani eksik maçlar hariç Trabzonspor'da. Trabzonspor Kocaelispor'a da bu arada lige hoş geldin diyoruz. Kocaelispor kaldı yerden Selçuk İnan bu arada buraya gelmiş. <clears throat> Fatih Tekke ile Selçuk İnan'ın takımı karşı karşıya geldi. Gerçekten kıran kırana bir futbol vardı yani, onda göz ardı etmeyelim. Gerçekten iyi futbolla beraber Trabzonspor Onuachu'yla da golünü bulmayı başardı ve e, Kocaelispor da beraberliği de yakalayabilirdi. Futbol olarak gerçekten iyi, akın akın. İşte iki takımın da oynamasıyla beraber daha güzel şeyler ortaya çıkmaya başlıyor. Bence daha güzelleştirmek lazım. E, futbolu doksan dakikaya yaymak lazım. Yine söylüyorum. Yani iyi oynarsanız bu zaman seyirci de çoğalır, her şey çoğalır ama e, hımbıl hımbıl oynarsanız yani başarılı olma ihtimaliniz yok diye düşünüyorum. Çünkü sonradan da ligin sonu gelirken ağlay, ah, ahva etmenin anlamı yok diye düşünüyorum. Yani Zaten birinci devre o kadar ahım şahım bir şey olmuyor ama düşen yok, şampiyon olan yok ama burada temellerini iyi atarsanız, sonuna kadar da mücadele ederseniz başarılı olmama ihtimaliniz yok. Yani bir de zaten takımların çoğu ligden düşmemek üzerine oynuyor. E bu, bu durumda da bu kadar futbol ortaya çıkıyor. Onu da söylemek lazım. Evet, haftaya Galatasaray kendi sahasında Karagümrük'te karşılayacak. Alanyaspor bu, hafta, bu, bu sene dinlenme yok çok şükür. O da güzel oldu aslında. Ya, yani lig rayına oturmuş oldu yavaş yavaş. İşte on sekiz takımlı sistem oldu yani. Evet, Alanyaspor'da Rizespor'la oynayacak. Göztepe Fenerbahçe ile karşılaşacak. Göztepe istim üzerinde. Fenerbahçe de Avrupa'da e, geldi. Bakalım neler olacak. Kocaeli Spor Samsun Spor'la karşılaşacak. Gençler Birliği e, Antalya Spor'la karşılaşacak. Gençler Birliği sağ, kendi saha ve seyircisi önünde belki bir şeyler yapmaya çalışır. Ama oynamanız lazım. Gerçi o yani gençler kazanabilir de ama berabere de olabilir. Evet, Başakşehir kendi sahasında Kayserispor'la karşılaşıyor. Tüm Konya, Konyaspor'da Gaziantep Futbol Kulübü ile karşılaşacak. Ee, bakalım ma galiple mağlup, şey, galiple mağlupun takımı karşı karşıya. Beşiktaş Eyüpspor'la karşılaşacak. Kasımpaşa Trabzonspor'la karşılaşacak. Evet, bütün takımlara da başarılar diliyoruz. Evet, Konyaspor ilk haftanın lideri olduğu için de tebrik ediyoruz. Haftaya bakalım neler olacak. Herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.